Birleşmiş Milletler Suriye Bağımsız Araştırma Komisyonu, Suriye'deki işkence ve cinayetlerin ülkedeki cezaevleri sayesinde gizlendiğini belirterek Suriye rejimiyle terör örgütleri DAEŞ ve El Nusra'nın insanlık ve savaş suçu işlediğini duyurdu. Komisyon, Suriye'de gözaltında bulunan insanların ölümleri ve maruz kaldıkları sistematik şiddet hakkındaki raporunu sundu. Raporun öldürülen tutuklular hakkında 621 kişiyle yapılan görüşmelerle elde edilen bilgiler ışığında hazırlandığı belirtildi.
As a
Birleşmiş Milletler Uluslararası Bağımsız Suriye Araştırma Komisyonu Başkanı Paolo Pineri de yaptığı açıklamada, Suriye'deki tutuklular savaş alanından ve gözden uzak geçici cezaevlerinde işkenceye uğruyor ve öldürülüyor. Suriye rejimi cinayet, işkence, tecavüz, hapsetme, ortadan kaldırma ve diğer insanlık dışı uygulamaları nedeniyle insanlık ve savaş suçu işliyor şeklinde konuştu. Raporda DAEŞ ve El Nusra'nın da insanlık ve savaş suçu işlediği belirtildi.